Arkadaşlar bugün, bugün sizlerle birlikte ben, ben
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, bir challenge yapacağız Tuğra'nın isteği üzerine. Tuğra ile beraber penaltı çekeceğiz. Ee, tabii şartların eşit olması için penaltıda e, ben ellerimi kullanmayacağım. Diz üstüne çökeceğim. E, ellerimi kullanmadan kurtarış yapmaya çalışacağım. Beşer pe- penaltı çekeceğiz. Beşer penaltının sonucunda e, kazananın durumuna göre bir ödül ya da cezamız olacak. E, eğer Tuğra kazanırsa e, ödülü Tuğra belirleyecek. E, ben kazanırsam ödülü ben belirleyeceğim. Gene aynı şekilde Tuğra kaybederse eğer cezayı biz e, eşit bir şekilde belirleyeceğiz. Ama eğer ben kaybedersem Tuğra'nın verdiği cezayı kabul etmiş olacağım. Tuğra bir ceza verecek ve onu yapacağım. E, şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. bir sıfır. <laughs> Kurtardım bu sefer. Hadi.
Şu noktamız şurasıydı.
üçte bir. Biraz daha geriye götür. Topu yerine götür. Hayır, <laughs> hile yok. Yerine götür. Evet, tamam.
Geri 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 geri. Babam ben de panter tuttum.
Dörtte bir. Dörtte bir.
Panter tuttum babam.
Bu arada videodan sonra gösterebilirim. Her tarafım kızardı. <laughs> Yeter, çok gerildim. Oh!
Baba iyi misin?
Kapat kapat.
İyi misin baba?
Burnuma geldi.
Acıyor mu?
Baba, iyi misin?
Hadi.
Devam edelim.
Devam etmeyin.
Hadi.
Bay bay ağzımı kapatın.
Devam ben. Tahtadan.
Sen ellerini kullanabiliyorsun, tamam mı? Gel biraz daha bu tarafa, oraya geçmeyecek işte top.
Ayakta mı? Ayakta mı?
Yo, istiyorsan ayakta, istiyorsan oturarak, senin tercihin ama sen, ben ellerimi kullanmadan sen ellerini kullanabilirsin.
Ben oturarak.
Tamam. Sen ellerini kullan, kullanabilirsin istiyorsan. Hazır mısın?
Otururum.
Bir.
Hayır, yok yok yok.
Ayakta mı? Bir. İki. Üç. <laughs>
Ya.
Bir. Ver. Ver. Bak daha da uzaklaştım. Hazır mısın?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Hayır. Cezayı yedim. Yemedim.
Sen, senin penaltı çekme hakkın bitti.
Hayır ya.
Ben her halükarda kazandım. Sen bir gol attın, ben iki gol attım. Her halükarda kazandım ama üç hakkım daha var, onları da atacağım. Bak arkadaşlar, ben normalde sağ ayaklıyım, sol ayakla atıyorum şu anda.
Atamazsın. Atamazsın. Tamam.
Hayır, atsam da atmasam da kazanan benim zaten. Tuğra, değişen bir şey yok yani. Hazır mısın? <laughs> Üstüne geldi bu.
Hayır, tuttum.
Evet. Hazır mısın?
At.
Atıyorum. <laughs> Bu da gol. Evet. Hayır, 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 hayır. Öyle şeylere gerek yok. Dörtte üç oldu. Son penaltımı atıyorum. Bir dakika. Son penaltımı atıyorum. Hazır mısın?
Ceza
Tuğsem, bu golü senin için atıyorum.
Hadi ben kurtaracağım.
Tamam mı?
Hadi gözü kapalı kurtaracağım.
Gözü kapalı kurtaracağım. Ben de gözü kapalı atıyorum. Oho, direkten döndü.
Oha!
Evet.
Süper
Bitti babacığım. Kazanan ben oldum.
Bitmedi.
Bitti.
Bir şut daha. İki. O gol! Gol.
Tuğracığım bitti.
Tamam. Ben de tebrikler.
Ne demen gerekiyor? Evet, tebrikler. Arkadaşlar, Ee, turun kazananı ben oldum. Dur babacığım, bunu da kapatalım. Turun kazananı ben oldum. Ee, şimdi Tuğra'ya bir ceza belirleyeceğiz. Belirleyeceğimiz bir, ce- bir cezayı Tuğra yapmak zorunda olacak. Challenge'ı kendi istedi çünkü. Ee, ben normalde Tuğra'yla çok fazla challenge videoları çekme taraftarı değilim ama kendisi özellikle istediği için, yapalım yapalım dediği için onun için çektik. Ee, şimdi bir ceza belirleyeceğiz. Ondan sonra tekrar yanınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi Tuğra'ya vereceğimiz ceza konusunda kararsız kaldık. Ancak şöyle bir şey var. Ee, Tuğra turşu yemiyor. Hatta nefret ediyor diyebilirim turşudan. Şimdi Tuğra'ya biz kendi cezasını kendini seç, kendine seçtireceğiz cezasını. Kabımızın birinde jelibon var. Birine de turşu koyacağız. Bunları ters çevireceğiz. Tuğra bunları görmeyeceği için bilmeyecek içinde ne olduğunu ve kendi cezasını kendi seçmiş olacak. Şöyle iki havuç koyalım.
Hayır, sadece şey koy, salatalıkla havuç koy. Lahanaya tamamen itiraz edecek çünkü.
Tamam mı? Yok yok hayır. Hepsini yemek zorunda değil. Bir tanesini yesin yeter. Evet arkadaşlar. Şimdi onları kapatıyoruz. Ağızlarını kapattıktan sonra şunu hemen kaldıralım, yoksa görürse bunu anlar. Şöyle yapalım.
Ben ağzımı istiyorum.
Bunları ters bunları bunları ters çeviriyoruz.
Gelsin söyler Tuğsem.
Tuğra! Gelir misin? Gel babacığım. Cezam bunların içinde.
Ya.
Hayır, bir dakika, bir dakika lütfen. Lütfen gel. Gel babacığım. Gel babacığım. Cezanı sen kendin belirleyeceksin. Birini seçeceksin. Hangisini? Geç karşıya otur yerine.
Seçecek miyim?
Evet, ikisinden birini seçeceksin.
Kendim.
Ben yendim.
Evet. Bir dakika dur kızım. Bir dakika dur Tuğsemciğim. Seç bakayım ikisinden birini. Hangisini seçiyorsun?
Ama ya.
İçinden çıkanı yemek zorundasın ama. Evet. Sevdiğin bir şey olsa da sevmediğin bir şey olsa da. Tercih senin.
Hiçbiri.
üç, iki, yoksa ben seçer veririm sana bak.
Ya. Ya.
üç, iki, bir seçimini yap. Şanslı ya, şanslı ya.
Diğerini aç.
<laughs> Diğerini aç bakayım, diğerinde ne var? <laughs> E bu Tuğra'ya ödül oldu, ceza olmadı ki bu.
En büyük rakibim.
O zaman cezayı da ben yiyeyim. <laughs>
Ay.
Evet. Tuğra'ya cezasını verdik. Aslında ceza değil, biraz ödül oldu bu ama ee, Tuğra aldı. Şimdi kaybeden Tuğra olduğu için Tuğra cezasını ödül de olsa onun için çekti. Kazanan benim. Ee, benim bir ödülüm olacak. Tuğra'cığım benim ödülüm, belirledin mi ödülümü?
Bir
Ne benim ödülüm?
Yarın ben sana kendi ellerimle pasta yapacağım.
Pasta yapacaksın.
Evet.
Bu benim için dünyadaki en iyi ödüllerden biri olur. Çok teşekkür ediyorum.
Küçüğüm ama büyük işler başarabilirim.
O zaman pastayı yaparken ben de sana yardım edeceğim. Beraber yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Çek.
O zaman şöyle yapalım mı? Pastayı yaparken pastanın da videosunu çekelim, onu da paylaşalım. Tamam arkadaşlar, yarın pasta videosuyla beraber karşınızda olacağız. Şimdilik e, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.